Evet, herkese yeni bir videodan ve Polonya'dan merhabalar. Biz demin Polonya'ya geldik. Hatta açlıktan ölüyoruz ama bir odamıza yerleştik. Biraz dağıttık odayı. Tam Old City'nin olduğu yerde kaldığımız için restoranlar, barlar, her şey buraya çok yakın. Aşağıya inince yine çekerim size. Ee, hemen bir üstümüzü başımızı değiştirip duş alıp acilen yemeğe gideceğiz. Ee, bugün bayramın, yok bugün Arife aslında beşi. beş Haziran'dan dokuz Haziran'a kadar böyle minik bir Polonya turu yapacağız. Yani şimdilik planımız Varşova, Varşova'dır ama bilmem belki başka yerlere de giderek şehirde sıkılırsak duruma göre böyle bir vlog olsun istedim. Zamanlar vlog çekmeyik bayağı oldu hatta. <laughs> Evet, sizi Varşova vloguyla baş başa bırakıyorum. Kısa da bir oda turu yapayım. Kapıdan girdiğinizde böyle minicik bir mutfağımız var ama gerçekten her şey var, mikrodalga bile. Burada ben kıyafetleri yerleştirdim. Minik bir askılığımızın olduğu yer. Yine yemek masamız, televizyonumuz, yatağımız. Burada banyo tuvalet var. Burada da çok güzel bir yeşil manzaramız var. Bu arada otelimizin adı Sweetwell. Aşağıda bilmem okunursa. Tam Old City'nin olduğu yerdedir. Biz daha yeni geldik tabi, bilmem. Şimdilik her şey güzel durur ama gene tatil sonu bir değerlendirme yaparız. Evet, yemek yemek için çıktık şu an. Otelimiz hemen burası arka. Bu da yemeklerin ve restoranların olduğu yer. Gayet çok yakın yani her şeye. Muhtemelen gezilmesi gereken yerler de buradadır. Daha bu arada hiç araştırma yapmadan geldik. Bilmem nasıl bir gezi olacak. Havada beklediğimizden sıcak yani zannettik çok soğuktur ama sıcak şu an bu halde bile yani sıcak tutar. Bu arada havalimanından da e, bu Old City tarafına gelirken yüz yetmiş sekiz numaralı otobüsü aldık. Direkt getirdi bizi buraya. Her on dakikada bir geçer zaten, orada göreceksiniz. Bir de bilet almak da çok kolay. Makineden direkt iki tane bilet aldık.
Dört.
Zolski ne bir şey?
Yani dört buranın para birimi tuttu. Yaklaşık iki euro kişi başına. kırk dakikalık yol geldik. Bence kötü değil yani. Şimdi geleneksel yemeklerin olduğu restoranta geldik. Direkt otelimize çok yakın zaten her yer. Bu sokak, bu restoranlar, işte kahveciler, çaycıların olduğu bir sokak. Şimdilik beğendik yani burayı. Sokaklar temiz. Yani ya da kaldığımız bölge mi böyle bilemiyorum. Daha yeni geldik tabii ama beğendik Polonya'yı, Varşova'yı. Size de çekeyim biraz sokağı. Yemek siparişimizi de verdik bu arada. Gelince size anlatacağım nedir. Bir de restorantın manzarasını görün. Evet, yemeğimiz geldi. Ersel'in söylediği bu e, böyle patates, maş patates gibi. Yanında da domuz aldı o.
Haşlanan domuz var.
Ben de mantı aldım. Buranın ünlü mantısı. Bir tane kaynanmış olanı var, bir tane kızarmış olanı. Kızarmış olanı daha iyidir diye duydum. Hatta Japon Hamza'nın videosunda izledim. O yüzden onu sipariş verdim. Şimdi deneyecek bakalım nasıl. Evet, deniyorum mantımı. Bu arada en sevdiğim yemeklerden biri zaten mantıdır. Burada seçenek vardı. Etli vardı, sebzeli vardı. Bu da kremasıdır. Buna batırıp.
Komşu krema.
Hmm.
Güzel.
Çok güzel. Başarılı. Gelirseniz kızarmış mantı. Hatta et severseniz etli deneyin. Çok güzel. Ersel de beğenmiş bu arada. Yanına da çilekli limonata söyledim. O zaman bize afiyet olsun. Birazdan tarihi gezimiz başlayacak. Orada görüşürüz. Yemek yerinden şu an çıktık. Toplamda iki kişi bin, bin iki yüz T L'ye denk geldi ödediğimiz.
iki yüz.
Yani yediğimiz yemekleri de çektim. İçecek de yanında. Bence Kıbrıs'tan daha uyguna geldi.
Kıbrıs'tan uygun evet.
<laughs> Değil mi?
Kıbrıs pahalı oldu ama ya çok.
Kıbrıs Monaco'yla yarışır. Binalar çok güzel bu arada. Renkli renkli. Ve sürekli otobüs geçer bu yoldan. Gelirken bu arada tramvay da gördük. Ama bilmem tabii kullanır mıyız metro, tramvay, çünkü gezeceğimiz her yer otelimize yürüme mesafesindedir.
Aha,
Bu başka yer. Bir de böyle ara yerler var. Pasaj gibi böyle.
pasaj gibi şeyler.
İçinden geçtikten sonra orada da öyle kafecikler falan var. Yarın bir tanesine gidecek. Aha bakın bizim otelimiz bu sokaktadır. Hemen karşısında Cafe Nero var. Arkamızda restoranların olduğu yer. Güzel bir yerde kalırız. Bakalım tabii. Starbucks burada. Bakın burada da bazilika var. Devasa bir bazilika. Bu da Varşova Üniversitesi.
Hı.
Gelmek isteyen olursa yeri güzel ha.
Yani güzel merkezi.
Merkezi bir yer.
Bir noktada.
Ben bu şeyi anlamadım. Niçin hep iki bayrak asılı direklerde? Gerçi otobüslerin rengi de öyle.
Yerel belki de şey Varşova'nın rengi odur.
Evet arkadaşlar, bu da başka bir bazilika. Bir de şehir çok yeşil. Otoyollarda bile yani ağaçlar var. Her yer yemyeşil. Parkları çok var. Bu çok güzel bir şey bence. Burada da düşünen bir heykel var. Stefan'mış adı.
Stefan Kardina. Çocuklar da şeyde geziyor.
Buradaki yer Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ymış. Şu anda da aktif olarak kullanıldığı için kapıda o aslanların olduğu yerde askerler bekler. Da Pol Varşova'nın, Polonya'nın Cumhurbaşkanlığı Sarayı.
Saray.
Bakın burada da askercikler var. Burada karşıda da abiler müzik yapar. Ha burası da güzel ha.
Onlar şey çalarlar. Scottish bagpipe.
Ha.
İskoçların var ya gaydaları onlardan.
Evet evet. Aha zaten adamın elinde var. Korkuluklardaki işlemelerin detayına.
Hmm.
Bence de zengindi. Bakın adamın heykeline ne güzel yaptılar. Bahçesinde gene sarı kırmızı güller var.
Herhalde.
Polonya'yı sevmemin bir diğer nedeni her taraf sarı kırmızı.
Bu adam da Galatasaraylıydı.
<laughs> Şairmiş bu demin zengin dediğim adam ve İstanbul'da ölmüş.
Hmm.
bin sekiz yüz doksan sekizde. Uzağı görmem, idare edin.
Favori mekanım karşısı inanılmaz güzel görünür. Kameraya nasıl yansır bilmem ama çok güzel. Bakın bahsettiğim yemyeşil şehir. Tam da bu. Her taraf yeşil yani. İleride nehir de var. Nehir de akar. Yine tramvay yolları. Aşağıda tramvaylarımız gider. Çok güzel bu Varşova. İlerisine ben zaten bayıldım. Demin de çektim. Böyle bir meydandayız şu an. Karşıda da gördüğüm kadarıyla bir stadyum var. Bakın nehir hafiften görünür ileride. Belki onun yanına da yürürük. Şehirdeyik hem yemyeşil her yer yani. Bu çok güzel bence. Tramvaylarda da var. Eski tramvaycık önde giden eskidir mesela, çok komiktirler. Bulursam bir tane çekerim ondan da size. Aha. Şehre baktığınızda tipik şey var. Yani haritaya baktığınız zaman görürsünüz bir nehir geçer ortadan. Yürüye yürüye şu an bu nehre geldik. Karşıda hatta insanlar galiba girer içine ha.
Ha, şey koydular hep anahtar.
Burada anahtarcık koydular. Evet arkadaşlarım, bu da Old Town'un merkezi. Tam bir merkez zaten. Gene her yerde kafeler, restoranlar ve çok güzel evler var. Bir deniz kızı. Hatta evet, deniz kızı heykeli var. Ama çoğu yerde görürsünüz bu deniz kızı heykelini. Aslında Varşova'nın simgesi halindedir. Otobüslerin üstünde filan da var resimleri. Elindeki kılıçla zırh Varşova'nın ne kadar güçlü olduğunu anlatırmış. Elinde şey tutar. Hemen turistçiklerin önünden geçip göstereyim size. Bu arada herkes yemekte. Bakın elinde kılıncı var, zırhı.
Herhalde Nazi.
Bakın bu küçük çocuk heykeli Varşova ayaklanmasında çalıştırılan çocuk askerler için onun anısına yapılmış.
Hmm.
Şöyle.
Yok.
<laughs> Arkasındaki çiçecikler çok güzel. Çok güzel yani, inanılmaz. İlk defa öyle güzel çiçek gördüm.
Zaten çocuk elinde galiba tüfek var, kafasında da kask var.
Evet evet. Asker gibi.
Evet. Evet.
Devam. Chopin ilk konserini burada vermiş. Bildiğiniz üzere kendisi Polish bir man ve ilk konserini verdiği bina da burası. Evet. Evet, birinci günümüzün son durağına geldik. Varşova'nın en ünlü gelatocusu. Adı da Daldala. Yazarım aşağıda size. Çok yorulduk. Şimdi biraz enerji toplayıp otele dönecek. Muhtemelen yıkanıp yatırıp bayılırık yani. Onun için yarın tekrardan görüşmek üzere. Yarın turumuza biraz müze falan eklemek isterik. Bilmem, otele gidince bir araştırıp ne yapacağımızı.
Evet.
Gelato'yu da öneririm.
Gelato çok iyi ya.
altı euro yani ama çok koyar.
Ve leziz. Çok güzel.
Gelirseniz gelin buraya. Bir parkın içinden yürüyüp geldik. Park da çok güzeldi. Öyle. Yarın görüşürüz.